Merhabalar, bugün size apartmanınızda birçok sorununuzu çözebilecek süper bir üründen bahsetmek istiyorum. Aslında bu motorlu otomatlar da bir 3-4 senedir kullanılıyor fakat artık son dönemde süper hızlı bir şekilde gidiyor ve bütün apartman kilitleri yavaş yavaş buna dönüyor. Zaten dönmek zorunda. Niye dönmek zorunda olduğunu ben yine kısaca bahsederim. Birkaç daha önce bahsetmiştim. Fakat şimdi hem kaliteli hem uygun fiyatlı hem de tam optimal <laughs> çözüm sunan Marelli manyetik motorlu otomatlar geldi. Onlarla ilgili hem set içeriğiyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Bir de süper bir yeni özelliği geldi. Onunla ilgili de bilgi vermek istiyorum. Başlayalım. Öncelikle motorlu otomat nedir? Motorlu otomat şu şekilde. Şimdi birazdan gösteririm nasıl çalıştığını da. Ya ters oldu. <laughs> Şu şekilde manyetiği birbirini gördüğünde otomatik olarak kilitlenen otomat türüdür. Bu üründe dil olmadığı için normal otomatlar gibi kapanmayı zorlaştırmaz. Yani bu da ne yapıyor? Çünkü diğerlerinde dil var ve sert bir dil bu. Ve kapatmak için hidrolik kapıyı sert bir şekilde çarpmak zorunda kalıyor. Bu da gerçekten alt kattakilerin yani <laughs> bütün sinirini bozuyor. Çok böyle müşterimiz vardı çünkü. Gürültüden, sesten duramıyor. Gerçekten sıkıntı oluyor bu apartmanlarda gürültü konusu. Bir onu çözüyor. İkincisi de hidrolik kapıyı sorunu. Hidrolik kapıyı da bunu kapatmak için sürekli kendini zorladığı için ayarı kaçıyor, bir şeyi kaçıyor. Bir süre sonra o da bozuluyor. Yani astarı yüzünden pahalıya çıkıyor. Hem 200-300 lira verdiğiniz hidrolik kapıyı bozuluyor. Hem <laughs> normal bir sürü aidat veren komşularınızın sinirleri bozuluyor. O açıdan bu ürün o sorunu kesinlikle çözüyor. İkinci çözdüğü konu da ne? Güvenlik konusu. Şimdi şöyle düşünün. Normalde bir dil tutması var. Bir de şu şekilde bir milin tutması var. Yani sürgünün tutması var. Bunu herhangi bir kartla bir şeyle açmaları mümkün değil. Fakat diğer üründe dile bir tane kart sokuyorlar ve tık diye açıyorlar ve hırsızların apartmana girmesi çok kolaylaşıyor. Bu güvenlik açısından da o sebeple apartman kapılarınızda apartmanınızı büyük bir güvenlik altına alıyor ve kendini otomatik olarak kilitliyor. Güvenlik için bir çok iyi özelliği daha var. Diğerinde mesela basıyor biri yukarıdan daireye fakat hiç giren çıkan olmuyor. Bu sefer açık kalıyor kapı hep. <laughs> Hırsız geldi girdi kapınızdan direkt açık. Fakat bu ürün öyle değil. Bir kişi yukarıdan diyelim bastı düğmeye, açıldı. Kimse açsa da açmasa da 10 saniye sonra kendini otomatik olarak tekrar kilitliyor. Yani kapınızın açık kalma gibi bir sorunu bu üründe kesinlikle olmuyor. Bitti mi? Bitmedi. <laughs> Bir de üzerine dışarıda kart okuyucusu geldiği için herhangi bir şekilde kart sisteminiz olsun olmasın bu ürün olduğu zaman kartlı sisteme de geçmiş oluyorsunuz. Ayrıca anahtar da var ve barel de var ürünün içinde. Yani herhangi bir durumda zaten bu barelle, anahtarla da kapınızı açabiliyorsunuz. Ürünün içinden bir de bu şekilde programlama kumandası çıkıyor. Bu da yeni kart eklemedir ve diğer işlemler için buradan yapmanız için. Bir de Mastercard çıkıyor. Bu da ürüne gösteriyorsunuz Mastercard önce. Sonra yeni kartları arka arkaya gösterdiğinizde kart ve anahtarlık eklemek çok basit oluyor. Normal kapınızda bir şifre paneli var, audio sistem var, dairelerden basma var. Hepsini buna bağlayabiliyorsunuz ve normal otomatınız nasıl çalışıyorsa bu da aynı şekilde daireden bastığınızda açılıyor. Yani sistem hiçbir şekilde değişmiyor. İçeriden nasıl açıyorsunuz? Çok basit bir şekilde düğmeye basabiliyorsunuz ve Mandalı da çevirerek açıp kapayabiliyorsunuz yine. Bu ürünün daha sonra anlatacağım su geçirmez modeli var. Şu şekilde su geçirmez modelini de bahçe kapılarda kullanabiliyorsunuz. Şimdi asıl güzel özelliğe geliyorum. Ürünün yeni bir versiyonu daha var. O da sensörlü otomat. Sensörlü otomat nasıl olur onu da anlatayım. Bu sensörlü otomat ne demek? Ürünün iç tarafında sensör var. Yani sizi gördüğü anda içeriden kim gelirse gelsin sizi görüyor ve kapıyı otomatik olarak açıyor. Bu da gerçekten inanılmaz bir özellik. Çünkü artık hiçbir şeye basmanıza gerek yok. Hele bu Covid ortamında ve hijyen ortamında yani böyle oraya buraya basmayla, düğmeye basmayla bir ihtiyacınız olmuyor. Kapı otomatik olarak açılıyor. Size tek kalan kapıyı itmek veya çekmek neyse işte ve çıkıyorsunuz. İnanılmaz bir kolaylık ve işinizi çok rahatlatacak bir kolaylık. Nasıl çalışıyor onu da göstereyim. Bu ürünün dış tarafı, kartı gösteriyoruz ve gördüğünüz gibi açılıyor ve kapandığı zaman da otomatik olarak kilitliyor kendini. Çalışma mantığını anladınız. Şimdi ben önden <laughs> çekemediğim için bir önüne geçeyim. İnfrared nasıl çalışıyor onu da görmüş olun. Evet, gördüğünüz gibi geldik. Kapıyı açtık, çıktık. Kendini 10 saniye sonra yeniden otomatik olarak kilitliyor zaten. Gördüğünüz gibi <laughs> ürünün çalışması gerçekten inanılmaz. Sessiz, güvenli, kartla açılmaya sistemine geçiyorsunuz bir kere de. Üstüne bir de sensörlüsünü alırsanız bir de hiçbir şekilde dokunmadan sizin için otomatik olarak açılıyor. Bence bundan sonra virüsün hep yaygın olacağı bu dönemde kesin lazım olan bir özellik. Ürünü ayrı olarak da alabiliyorsunuz. Özel trafosuyla da geliyor. Hani trafosuyla kullanırsanız uzun ömürlü kullanım için çok daha iyi oluyor. Çünkü bazen apartmanlara kötü kaliteli trafolar takıyorlar. Fakat Marelli'nin bu trafosu gerçekten başarılı. Gördüğünüz gibi Marelli yine piyasada çok önemli bir boşluğu doldurdu. Hem kaliteli ve hem de uygun fiyatlı olan bu ürünleri en uygun fiyatlarla bayilerimizde ve hırdavatfırsatı.com online satış sitemizde bulabilirsiniz. Alın, komşularınızın kulakları dinlensin. Üzerine siz de rahat edin ve kart taşıyın, anahtarlıkla girin içeri. Ayrıca yeni videolar da gelecek. Onlardan da haberdar olmak isterseniz tabii kanalıma abone olabilirsiniz. İyi günler dilerim.